Yukarıdaki verilen tabloya göre işleminin sayısal değeri kaçtır? Öncelikle bunların işlemlerini analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın P ya da Q. 1 ya da 1 ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. 1 ya da 0 1 olacak. 0 ya da 1 1, 0 ya da 0 0 olmuş olacak. P ve Q birinci ve ikinci V ile birleştirmem gerekiyor. 1 ve 1 1, 1 ve 0 0, 0 ve 1 0, 0, 0, 0 oluyor. P veya Q 1 veya 1 1, 1 veya 0 1, 0 veya 1 1, 0 veya 0 0 oluyor. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Bakın X 0, Y 0, Z 1 ve T 0 oldu. Getirip işlemleri yerine yazalım. X artı Y demiş. 0 artı 0 eksi Z artı T yani 1 artı 0 oldu. Burası 0 eksi 1 sonuç eksi 1 olacak diyoruz arkadaşlar. İfadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? P ya da P'nin değil. Bakın burası 1 olacak arkadaşlar. Çünkü birbirine zıttı ama 1'in değilinden sonuç 0 gelecek. Burası 1 ama değilinden sonuç 0 gelecek. 0 V der demez zaten gerisini hesaplamaya gerek bile yok. 0 V olduğu anda sonuç 0 olacak arkadaşlar. Yine de hesaplamak isterseniz yine burası 0, değili 1 olacak. 0 ve 1 sonuç yine 0 çıkacak arkadaşlar. Bakalım burada ne vermiş bize? 3 tane önerge vermiş. Olduğuna göre Nını'nın önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Bakın tek tek kontrol. 0, P ve Q 1 ise hemen yazıyorum. P de 1, Q da 1 olması lazım. Başka V'nin 1 olmasının başka çaresi yok. Bakın P 1 ise ya da R'nin 0 olması için R'nin de 1 olması gerekiyor arkadaşlar. Başka çaresi yok. R 1 ise 1 ve 0 olması gerekiyor ki sonuç 0 olsun. S'nin değili 0 ise biliyoruz ki S 1 olması lazım. Hepsi 1 çıktı bakın. P1, Q1, R1, S1. Hadi getirip yerine yazalım. Hepsi 1, 1 yerine yazalım. 1 ve Q 1 veya R'nin değili 0 ve 0 oldu arkadaşlar. 0 ve 0 0'dır. 1 veya olduğu için şuranın sonucu 1'dir. En son olarak 1 ve 1 sonuç 1 çıktı. Bunlardan şıklardan bir tanesinin 1 çıkması lazım. Bakalım. 1 ya da 1 0. P ya da yine 1 ya da 1 0 olmadı. 1 ya da 1 0. P'nin değili bak 0 ya da 1, bu 1 çıktı. İsterseniz hemen şunu da kontrol edelim. 0 ya da 0, bu da 1, bu 0 ya da 0, bu da 0 çıkar. Hangisi denktir arkadaşlar? E şıkkı doğru oluyor diyoruz. Kontrol edelim. Olduğuna göre iki tane önerge vermiş. P1, Q1, R0, S0. Olduğuna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir? Tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. P, Q1 bak 1 ve 0. Burası kesinlikle 0. 0 ya da R'nin değili 1. Sonuç ne olacak? 1 olacak. Direkt A şıkkında doğru cevap çıktı arkadaşlar. Diğerlerini de isterseniz tek tek değerlendirebilirsiniz.